Nasılsın Duducuğum? Umarım keyfin yerindedir. Bak, sana kendi ellerimle kahvaltı hazırladım. Kahve mis gibi kokmuyor mu?
Su. Su verir misin?
Tabii, ne demek? Yalnız bu suyu hak etmek için önce bana bir şeyler anlatman lazım. Yani şimdi anlaşmamız şu. Sen bana ne kadar çok şey anlatırsan ben de sana o kadar iyi bakacağım. Tamam mı?
Sedat. Sedat yemin ederim hiçbir şey bilmiyorum. Bilsem anlatırdım zaten.
Ya bu mavi buhar oğlum uçmadı ya! Hemen biri biliyor nerede olduğunu.
Sancar abi biliyor. O gitmiş. Ama Yahya'ya bile söylememiş. Ya söylediyse de ben bilmiyorum, yemin ederim.
Tamam. Bak, yavaş yavaş toparlıyoruz. Değil mi? Şimdi anlat bakalım. Sancar Mavi'ye ne zaman gitmiş?
Dün. Dün. Bugün de zeytinliğe gidecekmiş. Ama yemin ederim bu kadar biliyorum Sedat. Yemin ederim bu kadar biliyorum.
Güzel. Çok güzel. Bir de bir şey bilmiyorum diyorsun ha.
Su. Su vermeyecek misin?
Vermez miyim? Al bakalım. Yeter. Evet. Başka?
Sedat. Sedat ne olur bırak gideyim artık, ne olur. <laughs> Ne olur bırak gideyim. Bilmiyorum başka bir şey. Yemin ederim bilmiyorum.
O iş yaş bir Duducuğum. Ben Mavi'yi bulana kadar sen benim misafirimsin. Ne bilirsin? Misafir de umduğunu değil, bulduğunu yer.